Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir. Kısa Dalga olarak güzel bir gün diliyoruz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. H D P on bir maddelik demokrasi tutum belgesini dün açıkladı. Partinin eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar, herhangi bir ittifak içinde yer alma arayışımızın olmadığını vurguluyoruz derken, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de değiştirmek istediklerini belirtti. Tutum belgesinde Kürt sorunun çözümü için meclis adres gösterildi ve şöyle denildi. Meclis, diyalog ve çözüm zeminini kurarak demokratik müzakere yöntemleriyle tüm toplum için geleceğin kazanılmasına ön ayak ve odak olmalıdır. Savaş politikaları, silah ve çatışma yöntemleri yerine diyalog ve müzakere seçeneklerinin kendini tarihsel olarak dayattığı ve güncel olduğu aşikardır. Tutum belgesinde demokratik anayasa, gençler için özgür yaşam, doğaya saygı, kamu yönetiminde liyakat, ekonomide adalet, kadına özgürlük, barışçıl dış politika, tarafsız ve bağımsız yargı diğer ilkeler olarak sıralandı. Kürt sorununun çözüm adresi tartışılırken yerine kayyım atanan Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin eski eş başkanı Ahmet Türk'ten de bir yorum geldi. Ahmet Türk, bu toplumsal bir meseledir, bir tek kişiyi muhatap göstermek doğru değildir. Hatta bir tek partinin de bunu çözeceğine inanmak doğru değildir. Ortak akılda çözülecek bir meseledir, öyle bakmak lazım dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'de hakim ve savcı kura töreninde konuştu. Erdoğan, hakim ve savcılara, adaleti sağlamanın ölçüsü sosyal medyada atıp tutan kalabalıkların tutumu değil, kanundur, nizamdır, mahşeri vicdandır. Vicdanınızla kararlarınız arasına hiç kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir maddi değerin girmesine müsaade etmeyin diye seslendi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, sığınmacı sayısının fazla olduğu kentlerden olan Hatay'da yaptığı açıklamada, adam kaçmış canını kurtarmış, kadın, çoluk, çocuk, yaşlı, genç, kime kızacağız? Suriyelileri buraya getirene kızacağız dedi. Kılıçdaroğlu konuşmasında iktidarı eleştirirken, çözemiyorlar, biz çözmeye kararlıyız. Bütün Suriyeli kardeşlerimizi kendi ülkelerine göndereceğiz ama barış içinde göndereceğiz, kavga ederek değil dedi. Ankara Barosu Başkanı Erinç Sağkan ve yönetim kurulu üyeleri hakkında Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın eşcinsellikle ilgili yaptığı açıklamaları eleştirdikleri gerekçesiyle kamu görevlisine hakaret suçlamasıyla dava açıldı. Can Yayınları'nın kurucusu Erdal Öz'ün anısını yaşatmak için ailesi tarafından her yıl düzenlenen Erdal Öz Edebiyat Ödülü yeni sahibini buldu. Seçici kurul, ödülün on dördüncüsünün Selim İleri'ye verilmesini kararlaştırdı.
Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Yıldız, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Sosyoloji Bölümünden mezun oldu. Gazi Üniversitesi'nden yapılan açıklamada Yıldız'ın Açık Öğretim Fakültesinden mezun olan ilk rektör olarak kayıtlara geçtiği belirtildi. Bültenimize Covid on dokuz gelişmeleriyle devam ediyoruz. Tekirdağ İl Sağlık Müdürlüğü Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı ve Kardiyoloji Uzmanı Doktor Aykut Demirkıran, kentte bir hastanede koronavirüse yakalanan hastalar üzerinde yapılan incelemede beş yüz hastanın yüzde onunda yeni başlayan kalp yetmezliği saptandığını söyledi. Sağlık Bakanı Yardımcısı Doktor Şuayip Birinci, Hayat Eve Sığar uygulaması ile ilgili bilgileri paylaştı. Buna göre yetmiş beş milyon kişi bu uygulamayı indirdi. yüz elli milyona yakın H E S kodu alındı. sekiz milyara yakın H E S kodu sorgulaması yapıldı. Şehir içi ulaşımda beş nokta iki milyon, uçak seyahatlerinde ise bir nokta dört milyon kez risk uyarısı verildi. Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, kentte şu anda elli yedi öğretmen, beş yüz kırk dokuz öğrenci ve yüz yedi sınıfın karantinada olduğunu söyledi. Vali Çiftçi, okullarımızı son ana kadar açık tutma gayretimiz var, çabamız var ama oranlarımız da yüksek diye konuştu. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, koronavirüs vakalarına ilişkin önümüzdeki haftalarda güçlü bir dalgalanma bekleyebiliriz. Hafta sonu kapanma doğru değil, aşılanma hızlanmalı dedi. Ceyhan, kademeli mesaiye geçilmeli önerisinde bulundu. Sırada ekonomi haberleri var. Dolar haftaya sekiz nokta seksen dokuz lirayla tüm zamanların en yüksek seviyesinde başladı. Dolar geçtiğimiz haftayı sekiz nokta seksen sekiz liradan kapatmıştı. Euro ise haftaya on nokta kırk iki liradan başlarken önceki hafta kapanışta on nokta kırk bir lira seviyesinde işlem görmüştü. Türk İş'in açıklamasına göre Eylül ayında dört kişilik bir ailenin sağlıklı ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken en düşük harcama yani açlık sınırı üç bin kırk dokuz lira olurken yoksulluk sınırı ise dokuz bin dokuz yüz otuz bir lira oldu. C H P milletvekilleri konutlarda kullanılan elektrik, su, doğalgaz ve internet hizmetlerinde K D V oranının yüzde bire düşmesi için kanun teklifi verdi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan C B S kanalına verdiği röportajda Türkiye'nin Rusya'dan ikinci parti S dört yüz füzeleri almayı planladığını söylemişti. Reuters'ın haberine göre A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan bir sözcü Türkiye'ye yaptırım uyarısında bulundu. Habere göre sözcü, Türkiye'yi Rusya'dan daha fazla askeri malzeme almama konusunda uyarıyoruz dedi.
Almanya'da meclis seçimlerini geçici resmi sonuçlara göre Sosyal Demokrat Parti kazandı. Yıllardır süren düşüş eğilimini tersine çevirmeyi başaran parti, oy oranını yüzde yirmi beş nokta yediye yükseltti. Parti iki bin on yedi seçimlerinde yüzde yirmi nokta beş oranında oy almıştı. Merkel Başbakanlığında on altı yıldır iktidarda olan Hristiyan Demokratik Birlik, Hristiyan Sosyal Birlik ise yüzde yirmi dört nokta bir ile tarihinin en düşük oy oranını aldı. Yeşiller ise seçimlerde oyların yüzde on dört nokta sekizini almayı başararak ülkedeki üçüncü büyük siyasi güç konumuna yükseldi. Oy oranı beklentilerle karşılaştırıldığında düşük kalsa da parti tarihinin en iyi seçim sonucunu almış oldu. Göçmen karşıtı ve yabancı düşmanı söylemleriyle dikkat çeken sağ popülist Almanya için Alternatif Partisi ise yüzde on nokta üçe gerileyerek üçüncülükten beşinci sıraya düştü. Almanya'da oluşturulacak yeni hükümetin Ankara'ya bakışı kritik önemde olacak. Deutsche Welle Türkçe'nin konuştuğu Türk Dışişleri yetkilileri ufukta Türkiye konusunda daha eleştirel Alman hükümeti görünüyor diyor. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı A B Çalışmaları Direktörü Nilgün Arısan ise şu yorumu yapıyor. Türkiye yeni dönemde insan hakları alanında reform yapmazsa Türkiye-Almanya ilişkisinin krize girmesi an meselesi olacak. İngiltere'de tır ve kamyon şoförü açığı nedeniyle akaryakıt tedariki sorunu yaşanırken vize sıkıntıları nedeniyle de gıda tedarikinde de sorunlar başladığı belirtiliyor. İngiltere, Noel öncesinde nakliye sektöründe yaşanabilecek iş gücü açığını gidermek için on bin beş yüz geçici vize vereceğini duyurdu. Geçici vize programı beş bin ağır vasıta sürücüsü ve beş bin beş yüz tavukçuluk sektörü çalışanını kapsıyor. Afganistan'ın Helmand eyaletinde Taliban liderliğindeki Erdem ve Ahlak Departmanı tarafından yayınlanan bir açıklamaya göre berberlerin sakal tıraşı yapmaları ve dükkanlarında müzik çalmaları yasaklandı. Almanya'da başkent Berlin'de kiralardaki hızlı artış nedeniyle kentin pek çok bölgesinde ev bulma sıkıntısı yaşanıyor. Halk oylamasında Berlinlilerin yüzde elli altı nokta dördü dev emlak şirketlerinin kamulaştırılmasından yana oy kullandı. Berlin hükümetinin kiralara üst sınır getirilmesini öngören düzenlemesi Nisan ayında Anayasa Mahkemesi'nden dönmüştü. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Ersan Atar, IŞİD'in yirmi iki Aralık iki bin on altıda yayınladığı videoda yakıldığı görülen askerler Fethi Şahin ve Sefter Taş'ın dosyasını açıyor. O günden bugüne neler oldu ya da olmadı? Aileler şimdi neler yapıyor? Adalet IŞİD'e karşı nasıl işliyor ya da işlemiyor? Kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.